Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
Ee, nasıl gidiyor süreç? Bugün burada bir de toplantı oldu.
Şimdi <clears throat> Antakya merkez çok kötü. Yani hayalet şehir. Buradaki acente arkadaşlarımızın hepsi etkilendi. Ee, büyük bir destek gerekiyor. Her yönüyle.
Bir sigortacılar çok iş düşüyor galiba.
Tabii tabii tabii. Yani bundan sonraki aşamada işimiz daha da zor. İnsanlar e, sigorta konusunda bilinçlenerek bize gelecekler ama cevap verebilecek miyiz? O da var ayrıca.
İnşallah en güzel cevapları veririz diye düşünüyorum.
İnşallah, inşallah.
Geçmiş olsun size de.
Teşekkür ederim Fikret Ben.
Sizden nasıl gidiyor Fikret Bey?
Ee, öncelikle hoş geldiniz. Quick Sigorta'ya da çok teşekkür ediyoruz. Yönetimi burada. Ben hep onları buralarda gördüm. Çadırı dağıttılar, yardımcı oldular. Ama tabii ki sorunlar çok daha büyük. Ee, toparlanma süreci çok uzun bir süreç gibi görünüyor. Bir maraton gibi düşünün. Ama e, en azından şimdilik yaralar sarılıyor. Yavaş yavaş bir e, kente dönüş başladı. Onu çok önemsiyoruz. Ama sigortacılık sektörü şu anda çok ciddi bir sınavdan geçiyor. O sınavı başarıyla atlatabilmeleri için mutlaka yanlarında durmaları lazım depremzedelerin, ki duruyorlar gördüğüm kadarıyla. E, eksperlere çok iş düşüyor. E,
Herkese, acenteler, herkese çok
Evet.
acenteler, e, ben toparlanacağına inanıyorum. Teşekkür ediyorum.
Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.